Aslında Batı dünyasında bu bir ön yargı mı yoksa İslam'la şiddeti, İslam'la terörü yan yana getirmenin bir çabası ve bunun bir tezahürü olarak da planlı bir kampanya mı?
Şimdi hem planlı bir kampanya, hem o planlı bir kampanyanın neticesinde bazı insanların zihinde oluşan, yani onların özel kasıtları olmasa da bir yanlış imaj da var. Yani bir kısım planlı bir kampanya yürütüyorlar. Bir kısmın ise zihninde İslam'la ilgili yanlış bir imaj var. Yani bu da topluca karşımıza İslam karşıtlığıyla veya İslam korkusuyla ilgili bir tablo çıkartıyor biliyorsun. Yani İslam korkusuna İslamofobi deniyor. Bunun yanında bir de İslam karşıtlığı var. Bu İslam korkusuyla iç içe geçen unsurlar. Bu tabii belli şekilde olan eylemler dünyadaki bunu kızıştırıyor. Belli şekilde olan eylemler kızıştırıyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim.
Peki
Mesela bu son olan olaydan sonra, Paris'teki üzücü olaydan sonra İngiltere'de İslamofobik denen hareketler, yani böyle bir İslam korkusuyla oluşan bir İslam düşmanlığı şeklinde tezahür eden hareket sayısı, raporlanmış hareket sayısı 115 adet.
Paris.
Dikkat edin. 10 günde 115 adet. Birçok insan da bunları raporlamamıştır. Ve özellikle daha çok böyle kadınlara yönelik laf atmalar veya taciz etmeler şeklinde. Hani olayın olmadığı bir ülkede bile bu kadar çok eylem tek bir ülkede saptanmış. Bunun da dünya genelinde yaydığımızda, daha uzun bir sürece yaydığımızda ne kadar yoğun olduğunu bu İslam karşıtı hareketlerinin, özellikle Batılılarla iç içe yaşayan Müslümanların ne kadar ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğunu anlayabiliriz.
Bu